Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Videoya başlamadan önce destek amaçlı kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, bugün efsane bir taktik buldum.
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running.
Bunu defalarca yapan oldu.
I always take what I want and I always give it 100.
Gözümle şahit olmasam ben bu videoyu çekmezdim.
Don't need a bank, no I'm funded. Play the game like it's nothing.
Bilginiz olsun.
I'm always thankful for something.
Abone olun, like atın.
Don't take for granted, stay humble.
Devamı gelecektir böyle videoların.
Now wake up! It's time to look at the enemy.
Şimdi silah kısmına tıklıyoruz.
Look in the mirror if he is no friend to me.
Ardından markete tıklayacağız.
It's not working out, maybe it's the chemistry.
Bu arada bakın benim envanterim de böyle bu arada arkadaşlar.
It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, cause it's everything.
Şu şeyleri satıp bir tane M4 Samurai alacağım.
You can mold, shape, find almost anything.
Bunu söyledim canlı yayında, şimdi de söylüyorum.
All it takes is some time and some clarity to find your identity.
Neyse, devam edelim.
It's mind over everything.
Markete tıklıyoruz arkadaşlar. Buradan filtre ediyoruz. İstediğimiz, yani alacağımız ne varsa, yani örnek veriyorum ben Scorpion alacağım. Diyelim ki benim gold'um var. Scorpion alacağım. Diyelim ki 450 gold'um var. Ama ben bunu 0.03'e düşüreceğim. Ama nasıl? Şimdi onu öğreteyim. Arkadaşlar hani bazıları diyor ki sipariş yerine 0.03 yazınca düşüyor. Yalan arkadaşlar. 1000 defa deneyin. 0.03 yazınca sipariş verince düşmüyor. Nasıl 0.03'e düşüyor onu size anlatayım. Şimdi iptal edelim. Arkadaşlar bakın şurada ne diyor? Satın alma talebi 402.10 ya da kaça satılıyor? 450, 428, 425. Şimdi biz örnek veriyorum arkadaşlar, bakın şu sipariş yerine tıklayıp örnek veriyorum, ne yazalım? Şimdi sipariş yerine tıklayalım. Şimdi diyelim ki 390 yazıyoruz. Bakın arkadaşlar, şu sipariş yerine en yüksek teklif edene düşüyor 0.03. Bakın bunu bilmeyenler varmış, öğrensinler arkadaşlar. Yani 0.03 yazınca düşmüyor. En yüksek teklifi verene 0.03 düşüyor. Örnek veriyorum, ben hani 390 yazdım ya, o anda biri oyunu sinirlenip bırakıyor diyelim. Örnek veriyorum. Gidiyor kızıp 0.03'e satıyor. Tamam mı? O anda da en yüksek teklif eden kim? Diyelim ki Ahmet, Mehmet, Veli 400 golda sipariş vermiş. Örnek veriyorum. Kim en yükseği teklif etmişse ona düşüyor arkadaşlar. Yani örnek veriyorum, acımasız 300 golda sipariş verdi. Acımasıza düşmez. İzlediğiniz için teşekkür ederim.